Bomba bir konuyla geldim. İnsan analiz etmeyi çok severim ve bu konuda genelde tahminlerim hiç şaşmaz. Instagram profil analizine göre o çocuktan olur mu, olmaz mı? Bu videoda takip ettikleri üzerinden ilerleyeceğim ama tabii ki bunun dışında bir sürü faktör var. Instagram'dan bile okunabilecek. Şimdi gidip konuştuğun, görüştüğün sevgilin artık her kimse takip ettiklerini bir açıyorsun Instagram'da. En masumlarıyla başlıyorum. En masumlarıyla. Onun takip ettiği ama onu takip etmeyen influencer, karşılıksız takip ettiği kızlar, karşı cins. Neden? Fanı mısın? Pardon. Dünyaca ünlü olmayan birinin neden fanısın mesela? O bile şaibeli de. Bu kısımdan alacağımız verim bitti mi? Asla bitmez. Bu kızların profillerini bir inceliyorsun. Ortak noktaları ne? Genelde açık konuşayım. Açık seçik fotoğraflar atan kızlar muhtemelen bunlar. Bunu gördün ya, ekstra uzuyorsun. Tüy oradan. İşin en tehlikelilerine geliyorum. Takip ettiği priv hesaplar kızların. Kızların priv hesaplarını takip ediyorsa bir olur, iki olur, üç olur, sayı fark etmeksizin. Arkadaşı olmayan, arkadaşı olmadığından emin olduğun birinin priv hesabını takip ediyorsa bizden birileri götürmüş onu yani. <laughs> Ben demiyorum. Alizade diyor. Ya bir de bir erkeğin bence takip ettiği kişi sayısı da önemli. Ama genel olarak yoğunluğu daha önemli. Daha fazla böyle taktik istiyorsan takipte kal. Çünkü ben bu konularda inanılmaz iyiyimdir.